Şu anda bir manevra simülasyonu izliyorsunuz. Gelin bir de bir geminin manevra gününü izleyin. Ve gerçek manevrayı.
Evet, keyifle yanaşma manevrası izleyebilirsiniz. Manevra günü. Bugün yanaşma günü. Aslında gece bekliyorduk. Haber geldi, sabah erken saatlerde yanaşacaksınız dendi. Bekle, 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 henüz yanaşmadık. Bizim mesleğin özelliklerini siz de yaşıyorsunuz. Ama bugün yanaşacağız %90 ihtimalle. Bekliyoruz. Bak şu gemi, o baş tarafta bize çok yakın olan gemi diye gösterdiğim gemi şu an kış tarafımızda. İşte demirdeyken sürekli böyle döndüğümüzün kanıtı. Tabii havaya göre sürekli dönüyoruz. Bekliyoruz bakalım, hala haber yok. Evet, keyifle yanaşma manevrası izleyebilirsiniz. Kürkçü dükkanına döndük. Yine Umman, hatırlıyor musun şurada? Şurada aşağıya inmiştim. Hatta liman videolarından bir tanesinin kapak fotoğrafı şunun önünde. Yine buradayız. Geldik artık.
Bunlar bizim demirleri giden izolasyon. Deniz suyu izolasyon. Deniz suyu izolasyon valfleri. Onları açtım şimdi de. Manevrada bitti şimdi, baş tarafı netaladılar. Bak 4 tane buradan halat verdiler. 1, 2, 3, 4. Açmaz vermediler. Açmaz dediği gemiyi böyle çaprazlamasına bağlıyor. Onu hem çok fazla sevmiyorlarmış hem de çok fazla yük biniyormuş ona. Benim de burada birazcık işim vardı. Hem şu suyu açayım dedim. Aslında burada normalde bosun açar ama burada tugboat olduğu için bunu kapattırdılar bu suyu. Tugboat bu tarafta olduğu için bak. O su buradan demirden çıkıyor. Buraya tugboat geleceği için onu kapattırdılar. Ben de burada bir işim vardı. Hazır gelmişken onu da atayım dedim. Çünkü manevra artık bitti. Şimdi ineyim aşağıya. Tahliye başladı. Şimdi şurada İlya ile küçük bir işimiz var. Ben de buraya şu hidrolik valflerini açtım. Yine hidroliklerle alakalı, kıç taraftaki ırgatlarla alakalı ufak bir işimiz var. Onları halletmeye gidiyorum ve hidroliği çalıştırmam lazım.
Before this same.
This now good.
Today good, no before no good. This not same.
<coughs> But this is the original.
Yes, no, my friend, this
Do you know what is this? What is this? Do you know what's this?
bypass maybe.
Huh? No, not bypass.
Bypass.
This is two-speed valve.
This regulate, no?
No, this is a two-speed valve. For example, like that. When you start, if you do not use this one, this is open with bypass.
Yeah. Okay, you start.
Open to bypass. Okay, I will start it now.
Yeah.
After start, it is same.
Yeah, this neutral. Yeah, after problem, boo boo. This good work.
Okay.
After start problem.
Just wait. Do not touch. I will come to here.
Yeah.
Okay. I want to see. İşte o iki kademeli valfi bu şeyi hidroliğin boşta çalışırken o hızı ayarlıyor. Daha doğrusu içeri daha az basınç veriyor. Şimdi onu şey yapacağız. Birazcık çok basınç veriyormuş. İlk başladığında takılma yapıyormuş. Onun basıncını ayarlayacağız.
Bak kendi kendine stop et. Drift at. Dışarıda baş tarafta iki tane deniz suyu valfi açtım ya. O bu yağ sisteminin soğutmaya yarıyor. O yüzden sürekli bunu çalıştırdığımızda orayı da açmamız lazım. Deniz suyu yangın devresi o. Yangın devresi aynı zamanda buraya bağlamışlar. Buradaki yağı soğutuyor. İlya!
Okay. We start work, work, work. After problem. No. No. After.
Peki.
After stop.
Wait, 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 wait. You understand?
Yeah, I understand. It's stuck now. Open it again, open again.
Yeah.
This is the old position, huh?
Me open. Yes, I open.
Will open.
More go. More go. This
Can you
maybe more open.
more close? Maybe too much coming down. You understand? Maybe too much go. Because of that, it's stuck. You understand what you mean?
Yeah.
This is okay. This position okay. After this time, you can close. Hard.
Okay. Spanner. This.
What is? Ah. Yeah.
Mi çocuk?
No. This me before speak. Shipyard. Give me open. This after Bapi. No. This shipyard repair. Shipyard no repair. <laughs> This makina.
Nasıl?
Makina.
Makine.
This one ship makina. Sometimes Alibaba. Deck.
Nasıl lan? Mi?
Deck, Alibaba.
Ha. Nasıl İlya'yı özlediniz. Şuna bak. Geçen sefer buraya yanaştığımız this is same ship. Remember last time when we working?
Ah. No, this kind of
Yeah, this is same ship.
this shipyard.
Not same cargo.
This separate.
This is different. Yeah. Bu gemi aynı gemi. Daha önce yanaştığımızda da bu gemi buradaydı. <laughs> Hemen bizim arkamızdaydı. Bizden 2 gün önce gelmiş ama baktık ona. İnternetten bizden iki gün önce gelmiş. Aynı gemi ama. Evet, bunların temizliği bitti. Ama hemen değiştirmeyeceğim bunları çünkü Fujairah'ta şimdi buradan kalktıktan Fujairah'a gittikten sonra yeni malzeme gelecek. Orada yeni malzemelere bakıp ondan sonra değiştireceğim. Hidrolik sistem bu geminin en önemli şeylerinden bir tanesi ya. Niye? Çünkü tüm işte kapak açmalar olsun, demir atmalar falan oluyor. O telefon çekiyor. <laughs> O makinede telefon çekiyor ya. Limana yanaştık ya. Neyse, demir atmalar olsun, kapak açmalar olsun, her şeyi hidrolik sistemle yapıyor. Hidrolik sistemle bir şey olursa hop gemi kilitlenir. Resmen kilitlenir. Tüm halat alma, verme, tüm operasyon hidrolik sistem üzerinden geçiyor. O yüzden çok önemli. Onun rutin bakım tutumlarını, en ufak bir arıza gözlemlediğin zaman hemen bakımını yapmak önemli. İşte o kış taraftaki ırgatların iki tanesinde böyle ufak bir problem vardı. O da orada iki tane stoperi var. Stoperler çok açık pozisyonda. Aşırı gittiği zaman geri almakta zorlanıyorlarmış. Onu Onu ayarladıktan sonra problem yok. Ve pompa tamam. Yeni katılacaklar geldi. Bir üçüncü mühendis makineye. Üçüncü mühendis Türk. Bir de yağcı gelmiş olması lazım. Yağcıyı görmedim ama yağcı belki şeyde. Allah Allah, yağcı nerede harbiden ya? Gelmedi mi lan acaba yağcı? Yağcı gelmediyse gidecek olan yağcı çok üzülür. Bayağı hazırlık falan yapmıştı çünkü. Ama geldi galiba. Bilmiyorum. Onlar da handover yapıyorlar. Devir teslim. İyi, devir teslim raporları da yazılmış. Evet. Devir teslim raporlarını da yazmış, fotoğraflarını koymuş üçüncü mühendis. Tabii yol yorgunu şimdi yeni gelen üçüncü mühendis. Onu istirahate gönderdim. Öteki de gitti. Biraz şu yüklemeyi izleyelim ya. Yine aynı yerdeyiz. Zaten söyledim ya, bu sefer hep böyle olacak. Hep aynı yere gideceğiz. Oradan aynı yere boşaltacağız. <laughs> Aynı yer, git gel git gel. İşte herhalde bu 3 ay içerisinde kaç kere yaparız bilmiyorum bunu. Belki 6 kere, belki 7 kere. O seferi atmış oluruz. Öncesinde buraya işte hazırlıyorlar bu taş gibi, mucur gibi şeyleri. Kamyonlarla. Alıp alıp yüklüyorlar, alıp alıp yüklüyorlar. Abi. Ne yapalım ya, biraz yukarıdan izleyelim. Yine iki tane kren çalışıyor. Aynı krenler. Şurada da bak gemiyi yanaştırıyorlar. Vay. Timelapse'de çok güzel görünür şimdi. Bak mesela biraz 5'e doldurdu. İşte 1'e 2'ye hepsine az az koyuyor. Niye böyle yapıyor? Dengeyi korumak için suyun üzerindeyiz her zaman. O dengeyi her zaman gözetmemiz lazım. O dengeyi korumak için sürekli olarak oradan oraya, oradan oraya. İşte bunu ikinci kaptan bunun hesaplarını yapıyor. Sürekli olarak işte trimi öğrendiniz artık. Bir de heel var. Geminin böyle yan dönmüş olmasına, yan yatıyor olmasına da heeling deniyor. Heel'ine göre hesaplıyor. İşte ona göre balast operasyonları, yük operasyonları ona göre yapılıyor. Ambarın içine bile şey yapıyorlar, onu tecrübe ettim mesela. Koyuyor ya ortaya. Eğer çok sancağa yattıysak işte diyorlar biraz iskele tarafa yüklensinler, koysunlar falan. Onu da öyle ayarlıyorlar.
Kapı acaba kilitli mi ya? Şuna bakayım. Evet. Burası açık. Evet, yükleme macerasına başladık artık. Şimdi burada 2 gün ya da 3 gün, önceki sefer 3 gün sürmüştü galiba. Öyle hatırlıyorum. 3 gün yükleme sürer. Ondan sonra buradan kalkarız. Bakalım bu 3 gün yükleme esnasında çok ana makine işine dokunamayacağım. Sadece bir kontrol falan edeceğim ana makineyi. İşte onun dışında yarın zaten şu ırgat mırgat işlerine bir bakacağım. Onları aradan çıkartacağım. Yeni gelenler zaten handover. Yeni gelenler, gidecek olanlar da yarın akşamüstü gidecekler sanırsam. Artık full kadro, full personel tamamen Filipinli oldu. Bir tek Bosun galiba Endonezyalı. Şey de tamamen zabitan kadrosu da tamamen Türk oldu şu anda. Üçüncü mühendis de Türk oldu. Bazı yorumlarda şeyi soruyorsunuz. Üçüncü mühendisi niye hiç göstermiyorsun abi falan diye. O çok fazla kamera önüne çıkmak istemiyor. Mesela elektrik zabiti de öyle. Çok fazla görünmek istemiyor. O yüzden elektrik zabitiyle üçüncüyü çok şey yapmıyordum, çekmiyordum. Yeni gelen bilmiyorum. Yeni gelen ben <laughs> çekincesi yoksa eğer bir yani oluyor bu. Kamera önünde herkes kendini rahat hissedemiyor. Ama şöyle bir şey yaşandı. Bunu anlatmadan geçmeyeceğim. Üçüncü geldiğinde ben görmedim. Direkt işte makineye inmiş. Üçüncü mühendisinle hemen görüp işte ne var ne yok diye konuşmaya, gemide durumlar nasıl diye. Fiter'i görmüş. Orada <laughs> Fiter'e direkt şey demiş. Mario seni tanıyorum ben. <laughs> Sonra Fiter de yanıma geldi, diyor ki senin YouTube'dan izlemişler bana işte Mario diye geldi falan, üçüncü mühendis. <laughs> Evet. O da şey diyor zaten. Abi ben hani geldiğimde şey yaptım. İzledim. Gelmeden önce izliyordum zaten. Çok şaşırmıştım senin o gemide olduğunu falan. Benim için bir ön şey oldu. Ön izlem oldu gemi falan diye söylüyor. Söyledi yani. Neyse. Bugünlük bu kadar yeter. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Selametle.